Tamam, siz halledin. Elektrik sistemini de zaten kontrol edin. Kontak falan çıkmasın. Sonra beni bilgilendirirsiniz. Tamam mı? Evet. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Tamam. Kusura bakmayın, sofrada konuşmayayım diye geç kaldım. Ofise bir alarm sistemi yaptırıyorum da.
Ya sana bu ofis işinde hiç yardımcı olamadık, seni de engelledik.
Yok canım, hiç öyle olur mu ya? Bir gün geç olsun ne olacak? Yani öyle haldır haldır bir acelemiz yok ki. Hem böyle çakı gibi bir delikanlı buldum. Bütün işlerde bana yardımcı olacak. Yakında kıvama gireriz.
Afiyet olsun. Ha yetiştin mi? Bayağı zorlandı bugün uyurken de.
Abi bizim avukatlar İstanbul'da sözleşmelerle boğuşuyor. Danışmanlığı sana verelim biz. Yani tabii fiyatta anlaşırsak.
<laughs> Yaparız bir güzellik. Hem bak Boranlar Bursa'da böyle iyi bir referans olabilir. Hı. Maksat ayak alışsın.
Bizim Adem'in de avukata ihtiyacı var bu arada.
Tabii yani herkes hemfikirse neden olmasın?
Ya saat kaç oldu, abim ortada yok. Ve biz bu masada şu an iş konuşuyoruz. Yani bu masa için bu bir devrim.
Vallahi ben hiç rahat değilim. Ve şaşkınlıkla rahatlığınıza bakıyorum yani.
Anne Adem ilgileniyor, söyledim ben.
Abim Adem'in yanında diye içimiz rahat biraz. Yani onu en iyi zapt eden Adem.
Evet ama en iyi kudurtan da o.
Anne, korkum var farkındayım. Ama benim de gördüğüm, gözlemlediğim bir şeyler var.
Anne Adem bu sefer gerçekten farklı.
İşte öyle diyorsunuz diye bir şey yapmıyoruz zaten, oturuyoruz. Ama yani bence siz de temkini elden bırakmayın. Ben o adama öyle bu kadar kolay, bu kadar sınavsız asla güvenmem.
O zaman bana güven anne.
Fikret! Ay sen nerelere kayboldun? Neredesin oğlum? Neredesin? Vallahi meraktan aklımı kaybedecek.
Geldim buradayım. Geldim anne, geldim buradayım.
Oğlum, oğlum çok özür dilerim.
Hayır, hayır. Hiç gerek yok. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Fikret, ya ben çok...
Hiç yorulma. Bu meseleyle suçlamam gereken biri varsa galiba önce kendimden başlamam gerekiyor.
Öncelikle özür dilerim hepinizden. Hem bu kadar korkuttuğum için, hem de canınızı yaktığım için. İyi değilim. Ama olacağım. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Ama olacak. Çünkü farkındayım artık çok yoruldunuz. Benim gibi bir deliyle yaşamaktan. Ben de çok yoruldum. Böyle köyün delisi olmaktan. O yüzden bir karar verdim. Kendime. Bundan sonra daha sakin, daha ılımlı bir adam olmaya çalışacağım. Hem iyi bir evlat olamadım. İyi bir kardeş de olamadım. İyi bir koca da olamadım. Ama en azından iyi bir baba olmak istiyorum.
Oğlum sen zor olabilirsin ama sen çok iyi bir evlatsın. Çok iyi bir evlatsın. Öyle olmadı falan deme. Deme bak İpek de...
İpek kararını verdi anne. Ben ona bir söz verdim. Son kez soracağım dedim. Sordum. Bana mı abla?
Açsındır diye düşündüm.
Bu masaya da İpeksiz oturmaya alışmam gerekecek tabii. Yardımcı olursanız çok sevinirim.
Hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Masanın sihirli güçleri vardır biliyorsun. Kusura bakmayın.
Hoş geldin.
Hadi hadi, umutsuzluğa yer yok hadi. Hadi bakalım hadi. Bu masada yok öyle şey. Hadi servisleri yap bakalım Nurgül. Hadi bakalım.
Kız dur etme. Ne oluyor Nurgül?
Servis açıyoruz hanımı.
Kime?
Ay, biz hocayla konuştuk da böyle masada olmayanın servisini varmış gibi açarsanız gelirmiş belki.
Ha?
O ne ya vudu gibi?
Budu mu?
Ne oluyor canım?
Sürpriz! Ay ay ay.
Allah!
Ada gel kızım buraya. Gel kuzum.
Döndün mü?
Ada! Gel kız buraya.
Nazif, o yangın tüpü ne oğlum?
Vallahi ben bunu valiz diye almışsın beyim. Yangın tüpüymüş.
Bütün iyi kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda, Meltemi senden ezen, soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır. Parmağını sürsen elmaya rengini anlarsın. Gözünle görsen elmayı sesini duyarsın. Onu işitsen yuvarlağı sende kalır. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Nedensiz bir çocuk ağlaması bile çok sonraki bir gülüşün başlangıcıdır.
İkimiz için de çok kolay olacak diyorum. Fikret, ben buraya artık ikimizin gerçekten çok iyi bir takım olacağından emin olduğum için, böyle saçma sapan bir şey yüzünden beni harcamayacağını bildiğim için ve en çok da senin yanında kendimi çok mutlu, çok iyi hissedeceğimi bildiğim için geldim. Evde o delirdiğim zaman evi yıkıp yıkmadığın için. Bana düşünmem için, kendi kararımı vermem için bir şans tanıdığın için geldim. Ve ben hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmasını istemiyorum. Çünkü ben de eskisi gibi değilim. Yani o yüzden <laughs> bana ne teklif ettiğinden emin ol artık.
Şöyle diyeyim. Bütün bu ilişkimiz süresince hiç bu kadar emin olduğumu hatırlamıyorum. Ben aslında seni değil hep kendimi hırpalamışım. Bütün o cüretim, bütün şımarıklıklarım, bütün o kontrolsüzlüğüm. Hepsinin bu gemiyi yürüteceğine olan inancımdanmış. Ama işte sen dümeni bırakınca ben böyle karaya oturdum. Ve sen olmadan kıpırdayamam. Ben de artık eski Fikret değilim. Senin sevgine güvenmedim. Güvenemedim, haklısın. Sana sadece adımı verdim. Bora. Şimdi hayatımı vermek istiyorum. Bizim hikayemiz daha yeni başlıyor. Ama ne kadar anlatırsam anlatayım. Önce bunu sana yaşatmam lazım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen?
Ya olmadı değil mi? <laughs>
Ne olmadı bu?
Şebeklik yapmaya çalışıyorum beni affet diye. Herkesi affettim Faruk. Duydum Fikret'le bir sürü kahkahalar geldi içeriden. Niye beni affetmiyorsun? Bak halime bak.
Tamam. Yani ben bugün yaşadığım korkudan dolayı biraz senin üzerine fazla gelmiş olabilirim. Kabul ama bir daha benden sakın hiçbir şey saklama.
Şimdi ben sana bir şey saklamıyorum diyeceğim. Sonra biz yine tartışacağız. O yüzden söylemeyeceğim. Çünkü tartışmak istemiyorum. Ne olur sevgilim artık şurada gerçekten tartışmayalım.
Bunlar baya baya barıştı değil mi?
Ya çok güzel değiller mi? Sen Fikret'in halini gördün mü? Çok sevimli. Allah korusun bir daha da tartışmasınlar. Bunların kavgası pis oluyormuş.
Aman aman. Yani bu direkt Okan'a gitmedi ya. Ben artık iman ettim bunun yeni versiyonuna. Bu abdestle bu çok namaz kılar bence. Ay ay.
Sen gergin misin?
Günün gerginliğini üstünden atamadım hala. Kendimle de kavgalıyım.
Mesaj yapayım mı sana?
Hadi yatalım sadece. Hadi hayatım.
Peki
Günaydın. Ne haber?
Günaydın. Ne güzel böyle ışıl ışılsın.
Öyle.
Fikret, ben seninle konuşacaktım ama...
Hayır, hayır, hiç gerek yok. Ben o konuyu tamamen kafamdan sildim. Zaten abime de söyledim. Sen ne olursun kusura bakma. Asıl yani sen çok zor durumda kaldın. Farkındayım. Da benim senden bir isteğim daha olacak.
Ya Fikret.
Gerçekten. Hayır, hayır, hayır.
Ne olur beni vallahi azat et ne olursun.
Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Bak söz veriyorum. Öyle korkunç bir şey değil. Hatta çok güzel bir şey. Gerçekten böyle çok keyifli bir şey ve tam senlik. Senin alanın bu. Ha?
Ya Fikret muhakkak öyledir de biliyorsun ondan sonra.
Biliyorum, biliyorum ama ne olursun. Ne olur vallahi şey... Sensiz yapamam. Dinlesen en azından bir hani öyle karar versen.
<laughs>
Ne olur.
Tamam. Anlat.
Şimdi bak. Ben işe gideceğim. Senden ricam.
Aşk işte ya, her zaman galip. Fikret romantikliğin dibine vurmaya başladı yalnız.
Ya çok güzel değil mi? İşte bu. Biliyorduk böyle olacağını. Efendim?
Bir konuşalım mı?
Olur tabii.
Biz seninle konuşamadık tam İpek. İçim rahat etmedi, o yüzden söylemek istiyorum. Ben kimseye bir şey söylemedim. Annemle konuşurken bir şey...
Ben biliyorum. Yani bana Fikret anlattı. Ya Süreyya önce ben sen söyledin zannettim. Sana da bayağı bir bozuldum ama... Esma anne annemden duymuş galiba. Ama neyse. Yani sonucu güzel oldu artık önemli de değil, değil mi?
İyi ki geldin.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama bir şeyi netleştirmek istiyorum. Tamam, ben kalabalık aile çok seviyorum. Ben ailemi çok seviyorum. Kendi kendime de mücadele ediyorum. Didiniyorum ama bence bu beraber yapılınca güzel bir şey. Annem bir süredir yanlış anlıyor, sen de öyle. Ben sadece işleri hafifletmeye çalışıyorum, o kadar.
Tamam ya. Bir dur, bir sakin ol bir. Ya Süreyya, ben de senin üzerine çok fazla yüklendim galiba. Özür dilerim. Her zamanki gibi. <laughs> Yani insan içinde ne yaşıyorsa dışarıya da onu yansıtıyor. Ben o kadar öfkeliydim, o kadar öfkeliydim ki. Herkese karşı, her şeye karşı. Bakma böyle. Gerçekten. Evde bir değişim rüzgarıdır gidiyor yani, değil mi? Nasiplenmeyelim mi? Bunun en büyük sebebi de sensin. Evet. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Biz bu yükü beraber taşıyacağız seninle, tamam mı? Zaten ben de artık tek başıma taşımak istediğimden emin değilim.
İyi dur bekle o zaman. Kıpırdama.
<laughs> Tamam. Ne o?
Sevimli davranmasaydım vermeyecektim. <laughs> Fikret'ten hediye.
Ay şaka yapıyorsun. Allah'ım. Ay Allah'ım ya Rabbim Süreyya. Fikret'ten. Sen mi seçtin bunu, Fikret mi?
Yok vallahi ben seçmedim. Fikret yani ben de şaşırdım ama çok güzel.
Fikret'e bakar mısın Fikret'in zevkine?
Ha bir de sürprizler bununla bitmiyor. Aşağıda Nazif bekliyor. Manikür, pedikür, kuaför ve spa da varmış.
Ay bayılacağım heyecandan. Bu ne kadar güzel bir şeymiş. Ay Allah'ım bu çok güzel bir elbise. Ay ilk hediyem Süreyya'ya. Ay bu ne kadar güzel bir duyguymuş böyle. Sen de görüp hep imrenirdim. Bu nasıl bir duyguymuş ya? Ay ben hemen hazırlanacağım. Ay çok güzel.